Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Sizlere şu anda Akdeniz bölgemizin kıymetli şehri Antalya Gündoğmuş'ta bulunan tam bir dönüm müstakil tapulu, düz zemine sahip muhteşem manzaralı bu güzel arazimizin tanıtımına başlıyorum. Arkadaşlar, arazimiz köy yerleşimine 5-6 dakika mesafede. Bakın akabinde hemen üst taraftan bakın geçen ilçe ana asfaltının dibinde hemen çok yakınımızda müstakil bir ev bulunmaktadır. Müstakil evin yanından da arazimizin 40 metre yakınına kadar ulaşım yolu açılmış durumda. Taksi ile rahat şekilde ulaşım var. Yani arazinin tabiri caizse dibine kadar taksi ile ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar bakın, bu görmüş olduğunuz alan tamamı düz. Arazimizin meyili yok denecek kadar az. İçerisinde böyle ufak tefek otlar, küçük ağaçlar var, yabani ağaçlar. Onlar temizlendiği zaman gerçekten muhteşem bir yaşam alanı olur. Akabinde size buranın en önemli özelliği arkadaşlar yeşil, doğa. Bakın muhteşem. Manzarası olağanüstü bir manzaraya sahip. Torosların eteğinde çam ormanlarının görsel ile bizlere muhteşem şölen sunduğu Gündoğmuş'tayız. Arkadaşlar ayrıca arazimiz hemen alt taraftan muhteşem bir çay akıyor. Ulugüney çayı. Oraya da çok yakınız. Suya yakınız. Yol hemen dibimizde sayılır. Güzel bir bahçe. Tiny house, bungalov, alternatif yaşam alanına uygundur. Alanya, Manavgat sahil plajlarına ortalama 50 dakika ila 1 saat mesafede yer almaktadır. Antalya'nın muhteşem yaylalarına sahip Gündoğmuş'tan herkese selamlar dilerim.